Ee, böyle sokak hayvanı. Ee,
Tahmin et. Sokakta yaşayan bir hayvan.
Kedi.
Kedi, bildim bu kaçta?
Havadan gelir.
Hmm.
Damla damla.
Su.
Havadan suyu damla damla diyor.
Yağmur.
Yağmur çok güzel. Devam ettir. Yağmuru açtı. Yağmur kelimesini kullanabilirsin artık.
Yağmurun çok fazla yağar.
Hmm.
Yağmur çok fazla yağınca ne olur?
Sen?
Sel. Bu kadar basit. Şimdi bodrum kata iniyorsunuz.
Bodrum katta izliyoruz.
İns, ins, evet bu kadar.
Tiyatro. Mesela insanlar markete gittiğinde ne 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 harcar?
Para çok güzel.
Evet.
Parayı nasıl ee, çocuklar?
Nasıl parayı pek yani kavanozun içine koyarsın parayı. Orada bir sürü.
Kumbara. Bu kadar basit. Doktor neyi iyileştirir?
Doktor
İnsan.
Yani neyi yani?
neyi iyileştirir?
İnsanın neyini iyileştirir?
Vücudunu.
Yani ne olursak doktora gideriz.
Hasta.
Evet.
Evet. Şimdi böyle yükseklerde böyle gider.
Uçak.
Uçak çok güzel. Uçak kelimesini açtı.
Evet.
Uçağı kullanabilirsin artık.
Uçağın içinde birisi çalışır. Yani evet.
Pilot.
Bravo.
Ee, okulda olan bir şey.
Okulda sürekli oluyor. Öğretmenler çocukların başarısını ölçmek için
Gösteri.
öğrenciler öğrencilerin başarısını öğrenmek için gösteri mi yapıyoruz biz?
Sınav.
Bravo! Sınav. Baş ağrıtır böyle çok fazlası.
Ee, ses.
Bravo!
İlk dersler okuruz.
İlk dersler okuduğumuz bir şey.
Kitap.
Kitap, evet.
Ama em, onun daha çoğu vardır. Neresi?
Bir sürü kitap var diyor.
Onlardan
Kitaplar.
Kitap,
Kitaplar. Kitaplık.
tonlarca var.
kitaplık değil böyle. Onlardan da bir sürü var böyle koca.
Kütüphane. Evet.
Bravo! Bakalım.
Ee, böyle ellerimiz pislendiğinde ellerimizi yıkarız. Ee,
Neyle yıkarız? Neyi açarız?
su.
Neyi açarız? Su nereden?
Musluk.
Bu kadar.
Bir şey.
Mesela bak market burada yok. Marketi kullanabilirsin. Markete gittin.
Market. Markette
Peyniri aldın. Ne vereceksin de?
para.
Bu kadar. Anladın mı? Hadi bakalım.
Mesela dışarıda kedi var. Biz nereye götürürüz onu?
Hı. Ked- Bravo.
Veterinere.
Eline bak böyle neler var. Elindekileri say.
Tırnak.
Bitti.
Evet.
Bu kadar.
Okula gideriz. İş, iş, içine bir şeyler koyarız. Çanta.
Bravo. Ked- Bravo.
Veterinere.